Mutfaklarda yangın var. Soğan diyorlar. Soğan hakikaten önemli. 30 lira soğan pazarda. Bunu bazıları yönetenler hafife alıyor ama ülkenin geldiği nokta felaketlerde bile tek adamdan talimat bekleyen ve her şeyin bir kişi tarafından yönetildiği bir ülke noktasına geldik. Belediye yönetimi olarak biz de artık şöyle iktidarın bir belediye başkanı olmak istiyoruz. Bunu iktidarın belediye başkanı nasıl oluyormuş? 24 senedir cebelleşiyoruz. Her türlü çalışmamızda muhakkak önümüzde bir şey var, sıkıntı var. Önümüz Ramazan Bayramı. Ramazan Bayramınızı kutluyorum. Eşlerinizle, çocuklarınızla, sevdiklerinizle çok güzel bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Ben ondan sonra biliyorsunuz bir bayram daha var. Kurban Bayramı'yla Ramazan Bayramı arasındaki en güzel bayramda 14 Mayıs akşamı kutlayacağımız bayram olacak. Ben buna bütün kalbimden inanıyorum.
İyi günlerin, güzel günlerin hep birlikte yaşanmasını arzu ettiğimi, dilediğimi tekrar ifade ederek hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla, hürmetle.
Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Hepinize selam olsun. Yeni baharlarda görüşmek dileğiyle.
Sayın Konak Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Konak İlçe Başkanım ve 5 Nolu Şube'nin değerli başkanı, yönetim kurulu üyeleri ve Şube'nin değerli başkanı, yönetim kurulu üyeleri ve için emek veren, alın teri döken Konak Belediyesi'nin sevgili emekçileri. Gelecek baharlara ve gelecek güzel günlere olan umut getirdiniz arkadaşlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar olsun. İyi bayramlar olsun. Bayramın kutlu olsun. Gel bakalım şöyle. Tatlısın ya. İyi bayramlar olsun. İyi bayramlar. Ne haber ablacığım? İyi misin?
En sevdiğim müdürlerim geldi.
Oo, toplar arkaya kalmış. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Vay vay gel. Gel aşkım benim. Başkanım. Merhaba başkanım.
Hasan gel.
Zeynep. Oo. Zeynep benim de kız kardeşim var Zeynep. Tekrar iyi bayramlar. Yarın görüşürüz. İyi bayramlar.